Arkadaşlar bugün size kendinize olan güveninizi arttırmanız için on değerli adım vermek istiyorum. Bakın bakalım bu on adımdan hangilerini atıyordunuz, hangileri sizde yoktu. Eğer özgüveninizde sorun varsa kesinlikle bu adımlardan birileri eksik hayatınızda. Bulun onları, çıkarın ve hayatınıza yeniden yerleştirin. Ve şunu unutmayın, özgüven varsa başarı var. Nedir bu adımlar? Hemen veriyorum. bir. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmaktan vazgeçin. Sizden daha fazla şeylere sahip olan birileri hep var, var olacak. Ve onlara baktıkça moraliniz bozulacak. Ben niye öyle değilim? Özgüveniniz zedelenecek. Eğer bunu yaparsanız kendinizi yeteneksiz ve beceriksiz hissetmeye başlarsınız. Hayatın içinde mutlaka sizden daha iyi olan insanlar var ve onları aramaya başlarsanız kendinize olan güveninizi kaybetmeye başlarsınız. Onun için kendinizle yarışın. Olabileceğinizin en iyisi olun. Şunu da unutmayın. Birileri de size bakıyor ve sizin yerinizde olmak istiyor. Siz emsalsizsiniz ve siz boş verin başkalarını, kendi yolunuzu takip edin. İki. Kendi moralinizi bozmayın. Hocam bir insan kendi moralini nasıl bozar? Şöyle bozuyor. Kendimizle ilgili, becerilerimizle ilgili, yeteneklerimizle ilgili, kariyerinizle ilgili, görüntünüzle ilgili, finansal durumunuzla ilgili kendinize olumsuz şeyler söylemeyin. E nasıl hocam? İnsan kendine olumsuz şey mi söylüyor? Kendi söylemiyor. Kim söylüyor biliyor musunuz? İç ses. Ben çok yetenekli bir insanım. İç ses diyor ki hadi oradan beceriksiz. Ben başarılı bir insanım. Biliyorum ben senin başarını. Sen ne yaptın ki? Eğer özgüvenli biri olmak istiyorsanız olumsuz iç sesinizi olumluya döndürmek zorundasınız. Hocam nasıl yapabiliriz bunu? Bunu şöyle yapabilirsiniz. Nasıl fiziksel anlamda ayakta kalmamız için beslenmemiz önemliyse aynı zamanda zihinsel anlamda, duygusal anlamda pozitif kalmak için de düşüncelerimizi beslememiz önemli. Kitaplarla, olumlu videolarla. Çünkü ne kadar olumlu mesaj alırsak çevremizden o kadar iç sesimiz pozitif oluyor. Ne kadar çevremizden olumsuz mesaj alırsak o kadar iç sesimiz negatif oluyor. Ve yirmi bir yaşına gelinceye kadar bir gence sen yapabilirsin, ben sana inanıyorum, ben sana güveniyorum gibi söylenen olumlu kelime sayısı maalesef beş yüzü geçmiyor. Ama sen yapamazsın, sen salaksın, sen anana çekmişsin, bizim sülalede böyle biri yok gibi olumsuz kelime sayıları yüz yirmi sekiz bini buluyor. Bu tarzda olumsuz yüklenen bir insanın iç sesi nasıl olumlu olsun?
Ben yaparım dediğinde iç sesi yapamazsın, tanıyorum ben seni der tabii. Bol miktarda özgüvenimizi geliştiren kitaplar okumamız lazım. Bizi motive edebilecek filmler izlememiz lazım, videolar izlememiz lazım. Çünkü iç ses düzelmezse siz kendinize inandığınızı ifade etseniz bile iç ses sürekli sizi aşağıya çeker. Bunu çözmeden özgüveninizi arttıramazsınız. Bak benden söylemesi. üç. Kendinize olan güveninizi arttırmak için olumlama cümleleri kullanın. Küçük bir kart alın. Üzerine şunları yazın. Kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Ben değerli ve sevilmeye layık bir insanım. Hayatta en iyisini hak ediyorum. Yeteneklerime güveniyorum. Bununla ilgili bir videom var biliyorsunuz. Özgüveni arttıran sekiz cümle. O cümleler gibi en az yirmi tane cümle kendinizle ilgili sizi motive edecek cümleleri yazın ve bunu gün içinde ara ara okuyun ve hissederek okuyun. Ve özellikle sabahları kalkar kalkmaz hemen o kartı alın okuyun. Geceleri yatmadan önce o kartı okuyun. İnanın bu cümleler sizin kendinize olan güveninizi ateşleyecek. Bak garanti veriyorum. dört. Olumlu destekleyici insanlarla ilişki kurun. Moralinizi sürekli bozan, fikirlerinizi beğenmeyen, sizi sürekli eleştiren, sizi küçük gören bir insan kendinize olan güveninizi azaltır. Onun için bu tarzda insanlardan uzak durun. Kimlerden uzak durmalı diye video serim var biliyorsunuz. O videoları izleyin. O tarzda insanlar varsa hayatınızdan özgüvenli olma şansınız yok. Bu insanlardan uzaklaşın. Sizi yüreklendiren, size inanan, sizi destekleyen, hayallerinize sahip çıkan insanlar kimlerse o insanlarla beraber dolaşın. O insanların yanında olun. Eğer bunu yaparsanız kendinize daha iyi duygular beslemeye başlarsınız. Ben harika bir insanım, ben işe yarar bir insanım, ben değerli bir insanım demeye başlarsınız. Yoksa diğerlerinin yanında kendinizi değersiz, aşağılık, yaşamaya bile hakkı olmayan bir mahluk gibi görmeye başlarsınız. Bak benden söylemesi. beş. Geçmişteki başarılarınızın listesini yapın. Ben neleri başardım? Hocam sanki benim başardığım bir şey yok. Ya bu liste muazzam başarıların olduğu bir liste olmak zorunda değil ya. Şimdi bisiklete binmeyi öğrendim. E ne var? Bu da bir başarı. Liseden mezun oldun. Hocam ineğe bağlasalar mezun oluyor artık. Bir ödül kazandım, bir terfi aldım. Bunları da mı yapmadın? İş yerinde verilen bir hedefi tutturmak olabilir bu. E mutlaka vardır ya. Hayatın içinde senin kendini değerli hissettiren neler yaşadın ya? Bunları listele. Bu listeye en az yedi sekiz tane sizi değerli hissettiren başarılarınızı bulabilseniz süper olur. Ve bu listeyi alın elinize, tek tek okuyun. Her okuduğunuz başarınızda kapatın gözlerinizi. O gün neler hissettiğinizi düşünün. Yapın bunu, kendinize olan inancınız artacak. Bunu garanti ediyorum.
Altı. Olumlu niteliklerinizin bir listesini yapın. Bencillikten uzak bir insanım. Samimiyim, candanım. İletişimim güzel. Üretken bir insanım. Cömert bir insanım. Severler beni. Gerçekten severler. İnsanlara faydalı olmayı, yardımcı olmayı seviyorum. Sizin güzel, takdir edilen hangi özellikleriniz var? En az yirmi tane kendinizle ilgili özellikleri çıkarın. Bulamazsanız çevrenize sorun. Ya benimle ilgili olumlu neler var? Cimrinin tekisin. Ya olumlu diyorum kardeşim, olumsuzu sayma bana. Olumsuz değil, olumlu yirmi tane net özelliğinizi çıkarın. Listeleyin. Bu da şöyle gözünüzün önünde dursun. Ve bu listeye ara ara göz gezdirin. Çünkü birçok insan yetersizliklerine yoğunlaşıyor. Ve bu durum onları özgüvensiz hale getiriyor. Sen becerilerine, niteliklerine yoğunlaş. Sen bunu yapmaya başladıktan sonra kendine olan güvenin artacak. Harika bir yöntem bu. Bak garanti ediyorum. yedi. Daha verici olun. Hocam ben de yok ki ne vereyim? Ya bu parayla ilgili değil. Bu çevrenize katkı sağlayabileceğiniz ne varsa yardımcı olmayla ilgili. İnsanları önemsediğini, değer verdiğini yansıtmakla ilgili. Çünkü var ya, insanları mutlu ettikçe, memnun ettikçe siz kendinizi değerli hissetmeye başlıyorsunuz. Ve bu sizin moralinizi yükseltiyor ve özgüveninize katkı sağlıyor. Ben değerliyim, ben önemliyim, insanlara değer katıyorum, insanlar beni seviyor. Hasta olan, zor durumda olan bir yakınınız, bir komşunuz, desteklenmesi gereken bir durum. Destekleyin. Onları destekliyorsunuz. Aslında var ya, bunu yaparak kendinizi destekliyorsunuz. Etrafınıza değer kattığınız için kendinizin değerli olduğunu düşünmeye ve görmeye başlıyorsunuz. Bu da sizin özgüveninizi yükseltiyor. Tamam mı? Bak benden söylemesi. sekiz. Sevdiğiniz işlerle uğraşın. Düşünün ya, günlerinizi nefret ettiğiniz işlerle uğraşarak geçiriyorsanız kendinizi iyi hissetme şansınız var mı Allah aşkına ya? Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Sevdiği işi yapan ve sevdiği işi yaptığı için tutkuyla çalışan bir insanın başarısız olma şansı yok. Bir insanın başarıları varsa özgüvensiz olma şansı yok. Tamam da hocam alternatif kariyer mi bulalım? İşimi sevmiyorum ben diyorsanız tamam, o zaman boş zamanınızda eğlenceli hobileriniz, faaliyetleriniz olsun. Eve geldin, kendini deşarj edecek, rahatlatacak, yeteneklerine, becerilerine olan inancını arttıracak bir hobi, bir faaliyet. Bu özgüveni destekler. Bunu yapmazsan iyice karamsarlığa gömülür gidersin. Bak benden söylemesi.
dokuz. Kendi hayatınızı yaşayın. Başkalarının sizin için en iyi olduğunu düşündüğü hayatı değil. Şimdi düşünün ya, kendiniz gibi olamadıktan sonra, kendi istediklerinizi yaşayamadıktan sonra, bunları yapmadıktan sonra kendinizi değerli, önemli hissetmeniz mümkün mü ya? Kendi istedikleriniz, kendi inandıklarınız, kendi tutkularınızı takip etmeye başlarsanız eğer kendinize güvenmeye başlarsınız. Yoksa birileri tarafından güdülen bir varlık haline gelirsiniz. Hayat sizin hayatınız. Siz ne istiyorsunuz? Tutkularınız neler? Neyi yapmak sizi mutlu ediyor? Neyi yaparsanız kendinizi değerli ve önemli hissediyorsunuz. Bunu mutlaka bulun ve bu konuda dümende, direksiyonda siz olun. Yanınızda eşlik etmek isteyen etsin ama direksiyonu kimseye vermeyin. O direksiyon sizin direksiyonunuz. Bak benden söylemesi. on. Harekete geçin. Kenara çekilip yaşadığınız her güçlükte geriye çekilip korkarak hareket ederseniz özgüveninizi geliştiremezsiniz. Korkularınız ve endişeleriniz olabilir. Her insanda var. Ama siz korku ve endişelerinize rağmen harekete geçebiliyorsanız bu sizin inancınızı arttırır. Ama var ya, korktun, endişelendin, geriye çekildin. Ne oldu? Mutsuz olursun. Kendine olan saygını kaybedersin. Ben kekeme olduğum dönemde sınıfın en arkasında oturuyordum. Konuşmuyordum ya. Rezil olacağım. Korkuyorum. Konuştuğum anda dalga geçecekler benimle diye. Tam üç sene saklandım ya. Yazık oldu üç seneme. Ne zaman korkmamın ve saklanmamın bana hiçbir faydası olmadığını anladım. En öne oturdum. İnsanlar benimle dalga geçer diye konuşmuyordum. Konuşmaya başladım. Ve ben harekete geçtikçe özgüvenim arttı. Korkunun çaresi eylem, harekete geçmek. Ben hayatımda bunu gördüm, bunu yaşadım. Korkmak ve saklanmak bizi bir yere getirmez. Korkularımıza rağmen harekete geçmek bizi bir yere getirir. Evet arkadaşlar, on değerli adım. Bu on değerli adımın kaç tanesi sizde var, kaç tanesi yok, eksikleriniz neler, bunu çıkarın ve bu adımları birer birer atın ve kendine güvenen, kendine inanan bir insan haline gelin. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.